Efendim, Antalya'da yapılan keşif dalışlarında 1100 yıllık olduğu düşünülen amfora parçası, yani antik dönemde kullanılan testi bulundu. Ağzı kapalı amfora arkeologları heyecanlandırdı.
Belki de zeytinyağıdır da biz bilmiyoruzdur bu tip amforalarda zeytinyağı taşındığını.
İçinde ne olduğu hem arkeologları hem de bilim insanlarını heyecanlandırdı. 1100 yıldır kapalı kalan amforanın içi santim santim inceleniyor. Antalya Kaş açıklarında robotlar yardımıyla yapılan sualtı kazısında bir gemi batığı bulundu. Batıktan çıkarılan 1100 yıllık ağzı kapalı amfora herkesi heyecanlandırdı.
Bu amfora çeşidiyle Tekirdağ, Şarköy, Gaziköy ile bağlantılı olduğunu, muhtemelen Gazze'den çıkıp Tekirdağ'a gittiğini, oradan da bir miktar amfora, şarap muhtemelen aldığını ve aynı bölgeye geri getirdiğini düşünebiliriz.
Mikroskop altında incelenen amfora özel aletlerle yaklaşık bir saat süren titiz çalışmanın ardından kapağı açıldı.
Yani ağzı kapalı olan bir amfora dünyada da çok çok nadir rastlanan bir amforadır ve bunun bugüne kadar bekledik. Şimdi açılacak zaman geldi. Hepimiz de son derece heyecanlıyız.
Bilim insanları amforanın içindeki maddeyi doku, koku ve içerik testleriyle inceliyor.
Dikkatli bir şekilde alıyoruz ki amforamız kırılmasın.
Bilim dünyası için ve arkeoloji dünyası için bilgiler sunmaya çalışacağız.